Selam dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Gün geçmiyor ki Reddat kardeşiniz yeni bir cihaz alıp yeni bir cihaz <laughs> test etmesin arkadaşlar. Bugün yanımızda kim var abi? iPad yedi mi iPad altı mı? Onu da yorumlara tahminleri bekliyoruz arkadaşlar. Bu iPad yedi ve iPad altı meselesi arkadaşlar, bir el atalım dedim. Çünkü bu iPad yedi kasıyor mu, kasmıyor mu? Onlara sizlerle beraber bakacağız. Gördüğünüz gibi burada F P S sayacımızı açtık. Ee, bizde yalan dolan olmaz kankam. Gördüğünüz gibi F P S sayacımız gayet güzel çalışıyor. Şimdi soracaksınız abi bu F P S sayacı nasıl yaptım falan diye, onu da açıklama kısmına koyarım. Yapmak için Ethernet adaptörü lazım. AirPlay programı lazım. Lazım da lazım yani, zor kanka, kolay bir şey değil. Merak edenler, hani yapmak isteyenler varsa açıklamaya koyarım yine de. Şimdi bu elimde gördüğünüz tablet arkadaşlar bir iPad yedi mi iPad altı mı, onu siz aşağıda tahmin edeceksiniz. Çünkü niye derseniz zaten iPad yedi ile iPad altının işlemcisi aynı. Sadece bir de iPad altıda iki gigabayt RAM var. Ee, iPad yedide de üç gigabayt RAM var. Şimdi burada biz gelin beraber F P S'imizi görerek bir ambar testi yapalım arkadaşlar. Bayağıdır tabletle oynamıyorum bu arada. Bildiğiniz gibi bir aydır falan oynamıyorum. O yüzden şimdiden öyle botluk motluk yaparsam botluğuma verin yani. Onun haricinde bir de bootcamp testi yaparız. Hani bu cihaz kasıyormuş ya. Kankam onu bir test etmek istedim. Çünkü neden derseniz ben inanmıyorum abi böyle şeylere. Niye inanmıyorum? Kanka bu tablet iPad altı ve altı ve üstü altı yedi çünkü aynı işlemci. altı ile yedi arkadaşlar aynı işlemci. sekiz farklı. Ee, bu cihazları ben kastına inanmıyordum. Dedim bir alayım test edeyim, hem de siz de görmüş olursunuz. Almak isteyen kardeşlerim belki vardır çünkü fiyatı uygun. Hani e, ikinci elleri iki bin, en fazla iki bin beş yüz ikinci elleri yani. Ha bu cihaz iPad altı zaten ikinci el olarak alınmaz ama iPad yedi alacaksanız güzel temiz bir, bir şey alabilirsiniz arkadaşlar. iki bin üç yüz iki bin dört yüzden yukarıda verilmez bu cihazlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iPad sekiz zaten kaç para ki bu cihazlara o kadar para ver, ver, veresiniz yani. iPad sekiz bildiğiniz gibi üç bin T L. O yüzden fazla para vermeye gerek yok. Yani bütçesi olmayan arkadaşlar için bir test etmek istedim, yani denemek istedim. O yüzden aldım. Ee, şu an tablette arkadaşlar ambarda üçüncü ya da dördüncü maçım.
Enemy down!
Şimdi gelelim arkadaşlar, tablet alınır mı? Şimdi arkadaşlar bu tablet video çekmiyorsanız zaten garanti alınır. Şimdi tabletler bak, telefon gibi değil kanka. Büyük olduğu için daha yavaş ısınıyor, az ısınıyor. Ha eski modele biraz daha fazla ısınıyor. iPad altı olsun yedi olsun biraz daha fazla ısınıyor. Çünkü işlemcisi biraz eski olduğu için, A on olduğu için biraz ısınıyor tabii. Onu da çözdük kanka. Onu da çözeriz yani. Arkaya küçük bir tane fan koyarız. O kolay. Tek sıkıntısı ee, bana şu geldi kanka. Biraz ağır yani. Tablet biraz ağır. iPad mini beşten mesela. Mini beş nerede? Bu nerede yani? Bu tablet nerede? Biraz ağır kanka. Tablet diyorum oğlum. Tablet de tablet. Onu biri şimdi bana söyleyeceksiniz yorumda. Abi tablet değil tablet diye. Neyse işte bu iPad yedi nesil tabletimiz arkadaşlar. Ambarda gördüğünüz üzere herhangi bir kasma, donma falan yok. Şaşırtıcı değil mi? Evet, ben de şaşırdım. Yalnız o değil de ee, bir aydır tablette oynamıyorum. Bak yirmi kill'deyiz. yirmi bir oldu hatta. Kaç kombomuz var? on iki kombomuz var kanka. Bir aydır takipçilerim biliyor. Tablet yüzü görmedim. Tableti daha bugün elime aldım. Hemen testini e, çekiyorum. Yükle, yükleyeceğim. Yani. Neyse. Arkadaşlar. F P S sayacımız yukarıda. Bakın. İlk atladığımızda bir kırk beş F P S'i gördük. Minimum. Minimum. Şimdi şöyle bir karşılaştırma yapacağım. Benim önceki telefonum neydi abi? Poco X üç değil mi? Herkes biliyor, takipçilerimiz biliyor. Poco X üç mü? Ne kadar Poco X üç? üç bin T L sıfırı. İkinci el alsan hadi iki buçuk. Hadi ikiye buldun diyelim ha. Poco X üç bile bu tablet gibi performans vermiyorlar arkadaşlar. Niye vermiyor? Drop, çok drop yiyordu. Bak bu kırk beş F P S'in altına fazla düşmedi. Bakın. Yukarı F P S sayacını koydum zaten. Eğer video çekmek böyle F P S sayacı, sayacı falan isteyen arkadaşlar varsa kanka cebiniz yanar. Açıklamaya koyacağım ama cebiniz yanar. Yani paralı uygulamalar var. Ethernet adaptörü falan fistan lazım. Karışık işler. Ama bak Poco X üç mü dersen, iPad altı mı iPad yedi mi dersen ben sana git iPad altı veya iPad yedi al derim. Bak derim yani. Niye derim? Çünkü harbi oynatıyor abi yani. Tablet ve tablet değil de iPad diyelim biz. iPhone, iPad biçilmiş kaftan. Bu iPad'lerin ve iPhone'ların e, sevdiğim güzel bir özelliği de ne biliyor musun abi? Çok ısınıyor.
Ulan böyle özellik mi olur lan? <laughs> Saçmalama abi dediğinizi duyar gibiyim. Tamam ısınıyor ama bunların arka tarafları var arkadaşlar. Arka ee, şeyleri, kapakları metal. Alüminyum. Ne metal lan? Alüminyum olduğu için ısıyı çok dağıtıyor. Tamam mı? Küçük bir fan koyduğumuz zaman fan da alüminyumu çabuk soğuttuğu için efsane oluyor. Telefon buz gibi oluyor. Küçük bir fan koysanız bile. Ama Android'de bunu isteseniz de yapamıyorsunuz. Adamlar sıvı soğutma diye bir şey çıkarmışlar. Tamam mı? Telefonun arkasına da cam koymuşlar. Bak. Mesela Poco X üçten bahsedeyim. Telefonun arkası cam. İçinde sıvı soğutma var. Neymiş abi? Isıyı hapsediyormuş. Kanka bizim ısıyı hapsetmek gibi bir derdimiz yok ki. Isıyı hapsedince telefon daha çok drop yiyor. Isıyı dağıtman lazım. E biz sıvı soğutmayla dağıttık. Gördük abi, çok güzel dağıtmışsın anasını satayım. İçine sıçmışsın telefonun. Affedersin ya. I, I, şey, Poco X üçten bahsediyoruz abi. üç milyarlık telefon yani. Sıvı soğutma varmış. Hiçbir faydasını görmedim ben. Neyse arkadaşlar. Konumuza dönelim. Ee, bütçesi olmayan arkadaşlar için iPad altı. iPad altıya abi iki binden iki milyardan yukarı zaten verilmez. bin beş yüz iki bin o civar bulursanız alın. Ee, temiz kullanılmış falan iPad yedi bulursanız hiç kaçırmayın. Onu da alın. Bakın mesela biraz adamları öldürdüm. F P S biraz düştü bak burada. Düştü diyorum yani, yükseldi yani, güzel oldu. İlk bir kalabalıkta biraz F P S düşüyor ya arkadaşlar. Ondan sonra düzeliyor bak. Ondan sonra hiç drop yok. Ama Poco X üçte öyle mi abi? Bir adam görsün hemen çat elli F P S. Adamı görür görmez. O yüzden abi bu iPhone'ların, iPad'lerin özelliği e, arkadaki alüminyum plaka. Bak niye önemli özelliği bu? Bir tane fan koyuyorsun abi. Fanı koyduktan sonra zaten tamam. Ver yansın. İşlemci çıldırıyor fanı gördüğü zaman. Ve böyle ölme değil yani. Beni acayip sıkıştırdılar arkadaşlar. Az kalsın ırzıma geçeceklerdi. Yapacak bir şey yok yani. Testimiz burada sona ermek üzere. Sizleri de bayağı bir beklettim. Ee, uzun lafı kısası, video çekmiyorsanız direkt alın abi. Hiç düşünmeyin. Yok kasıyormuş, yok bilmem ne, öyle bir şey yok abi. Video çekiyorsanız zaten çekeceğim. Bu daha ilk videomuz ama bak gördüğünüz abi sıkıştırdılar beni. Yapacak bir şey yok. Bu daha ilk videomuz ama kanka daha da devam edecek zaten, görürsünüz. Ee, arkaya küçük bir fan koyuyorsun abi. Olay bu kadar basit. Bak kanka soldaki handcam'e bak, handcam'e. Olay bu bak abi. iPhone'larda olay bu. Android'de böyle bir şey yok abi. Android'e bu fanı koysan da işlemiyor bak. Çünkü niye biliyor musun? Bu tabletlerin, iPhone'ların, iPad'lerin hepsinde genelinde sekiz Plus'a kadar ee, arkası alüminyum. Ve bu iPad'lerin, iPhone'ların işlemcisi bir Android'deki işlemcinin iki kat daha hızlı çalışan bir işlemci. Ama ısınmazsa.
Biz de küçük bir fan koyduğumuz zaman arkadaşlar, tamam mı? Ee, çok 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 rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hani e, video çekmek için, oyun oynamak için, işte kendinizi geliştirmek için çok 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 yüksek paralar vermeye bana sorarsanız gerek yok arkadaşlar. E, ilerleyen zamanlarda yine şey yaparız. E, videolarda konuşuruz. Bakalım ne olacak. Bak kaç senelik tablet bu mesela arkadaşlar? üç senelik. iki bin on sekize çıkmış. on dokuz, yirmi, yirmi bir değil mi? üç sene olmuş. Vay maşallah. üç senelik bir tablet arkadaşlar. Ee, ama şimdilik böyle bir performans veriyor. Bunun bataryası da eskimiştir mesela. Telefonunuzun bataryası iPhone yedi, iPhone sekiziniz, iPhone sekiz Plus'ınız varsa bir sene geçtiği zaman o telefonun bataryası çöp abi. O telefonun bataryasını değiştirmen lazım yani. Bunu bir aklına sok yani. O bat telefonun bataryası öldü. Onu değiştirmen lazım. Değişmeden performans, ilk günkü performansı alamazsın. Ben videoyu burada bitiriyorum abi. Ee, buraya kadar izleyen kardeşlerime çok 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 teşekkür ediyorum. Reddat ailesine de ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Cevaplamaktan memnuniyet diyoruz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.